Çılgın eğlenceleri, lüks kumarhaneleri ve vahşi partilere ev sahipliği yapan gece kulüpleri ile ünlenen günah şehirlerini hepimiz mutlaka duymuşuzdur. Dünya genelinde günahkar olarak gösterilen pek çok şehir ve yer bulunmakta. Bu videoda günahla sürekli ismi anılan şehir ve yerlere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. 1. Sodom ve Gomor. Bundan 3600 yıl önce Ürdün Nehri altında kaldığına inanılan iki Sümer şehrinin adıdır. İncil'de anlatıldığına göre bu iki şehir ahlaksızlıktan dolayı helak olmuştur. Halkının eşcinsel olması sebebiyle Tanrı'nın gazabına uğradığı belirtiliyor ve günahkar şehirler olarak biliniyor. İsrail sınırı boyunca uzanan Ölüdeniz yakınlarındaki bölgede bulunduğu tahmin ediliyor. 2. Pompei. Bu şehrin edepsizliğe düşkünlüğü nedeniyle tarihten silindiği inanışı çok büyüktür. Allah tarafından cezalandırılan şehirlerden birisi olarak gösteriliyor. İmparator Caligula kız kardeşine aşık olarak en büyük günahı işliyordu. Halk da onlar gibiydi. Bütün bunların ardından şehir büyük bir volkan patlaması ile yok oldu. Korkunç felaketten kimse sağ kurtulamamıştı. 18 kilometrelik bir alan içerisindeki Pompei lavlar altında kalmıştı. O gün bugündür orası günah şehri olarak anılmaya başlandı. 3. Mykonos. Limitleri zorlayan eğlence hayatı ile tanınan günah adası olarak da bilinen Mykonos, Yunanistan'da yer almaktadır. Mykonos'un en gözde plajlarından biri de Paradise Beach, yani Çıplaklar Kampı. Herkesin çıplak olarak dolaştığı plaj marjinallerin adresi olarak dikkat çekiyor. Çıplak yaşamdan dolayı dünyada burası günah adası olarak bilinmekte. 4. Las Vegas. Amerika Birleşik Devletleri'nin Nevada eyaletinde bulunan ve kumarhaneleri ile ünlü bir şehirdir. Dünyada çeşitli lakapları olan Las Vegas, bazılarına göre günah şehri anlamına gelen Sin City'dir. Değişik bir yer olan burası kumar ve fuhuş ile popüler. Amerikalılar Vegas'ta ne yaşanırsa o orada kalır diyorlar. 5. Pattaya. Özellikle fuhuş turizmi ile dünya çapında tanınan bir ülke olan Tayland'da içkinin su gibi aktığı eğlence mekanları vardır. Günahkar şehir olarak gösteriliyor ve her yıl yüzlerce turistin dikkatini çekiyor. Pattaya gece hayatı ile dünyanın bir numarası olarak gösteriliyor. Transseksüeller için Pattaya önemli bir geçim kaynağı.
6. Angel City. Filipinlerin Pampanga bölgesinde bulunan Angel City en etkileyici plajlardan çok fuhuş turizmiyle adını duyuran bir yerleşim yeri. Burada striptiz kulüplerinin dışında sokaklarda da çok sayıda hayat kadını ile karşılaşmak mümkün. Dünyanın en ünlü günah şehirlerinin başında geliyor. Yapılan bir araştırmaya göre fuhuş sektörünün Filipinlerin gelir kaynakları arasında 4. sırada yer aldığı belirtiliyor. 7. Rio de Janeiro. Alexandro ve Adriana Lima gibi isimlerle ün yapmış olan bu ülkeye baktığınızda Rio de Janeiro'yu Melekler Şehri ya da Günahlar Şehri olarak anıldığını görürsünüz. Latin ezgilerinin havada uçtuğu Rio Karnavalı, çılgın gece kulüpleri ve plajları ile Brezilya'ya gitmek isteyenlerin ilk sebeplerinden biri oluyor. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.